Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın sezon finalinden yepyeni kamera arkası görüntüler, yepyeni paylaşımlar getirdim. Herkes sezon finalini nefesini tutarak izledi. Öyle bir bölüm ki 3 ay boyunca herkes yeni sezonu merak edecek. Eğer sizler de Yalı Çapkını'nın yeni sezonunu merak ediyorsanız kanalımı takipte kalmalısınız. Çünkü dizimizle ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunacaktır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.